Evet sayın seyirciler, son dakika aldığımız bilgilere göre Roblox Türkiye'de artık tamamen kapanıyor. Roblox halkı bu olaya çok tepkili. Şimdi gelin son gelişmeleri az sonra canlı yayından size aktaralım.
Aa, Roblox kapanırsa ben ne yapacağım ya? Gideyim de ablama söyleyeyim. Aa, abla. Oo. Abla bak bir. Ya abla ya, az önce haberlerde gördüm ya, Roblox kapanacak diyordu ya. Roblox kapanırsa biz ne yapacağız? Ne oynayacağız biz?
Saçmalama Kübra. Hem daha hiçbir şey belli değil. Sadece haberlerde çıkmış. Kapanıp kapanmayacağı daha henüz belli değil. Hem kapansa ne olacak ki? Biz de seninle beraber oynarız. Sonuçta insanlar bizi Roblox için sevmiyor yani.
Ya ben sana Roblox kapanıyor diyorum. Sen bana bir şeyler diyorsun ya. Bir git başımdan ya. <laughs>